Evet sevgili dostlar, şu anda Beyoğlu Sinema e, Majistik'teyiz. E, sahipleri Şahin Dilbaz Bey ve Fırat Bey ile biliyorsunuz e, makinist Ali Bey ile Koçoğlu ile bir görüşmemiz olmuştu. Bir duayenimiz daha var. Sinema emekçileri hem işletmeci olarak hem de sinemaya gönül vermiş. E, artık dördüncü kuşak olarak işletiyorlar ama kendileri de bir babadan devralmışlar.
Evet.
Kendileri bize anlatacaklar. Merhaba Şahin Bey.
Merhaba, merhaba.
Şimdi söz sizde.
Şimdi, evet.
Bize nasıl başladınız sinemaya, Beyoğlu'nu nasıl işletiyorsunuz?
Şimdi,
Biraz anlatırsanız.
şimdi benim babam ve amcam Nami Dilbaz, Kemal Dilbaz Kayseri'de sinemacılık hayatıyla başlıyorlar. Sonra babam Adana bölgesi işletmeciliğine gidiyor. Amcam İstanbul'a geliyor. Ben amcamla beraber bir sekiz on sene sinemacılık, filmcilik yaptım. Yani, e, Türk sinemasında aklınıza kim geliyorsa onlarla film çektik.
Aklımıza gelen Yılmaz Güney de var. Soracağım oraya geç.
Yılmaz Güney de var. Tabii Yılmaz Güney de var.
Dostluğunuz da var zannediyorum.
E, amcamdan dolayı, amcamın dostuydu, yakın arkadaşıydı. Aşağı yukarı on sekiz yirmiye yakın film çektiler.
Amcanızın ismi?
Nami Dilbaz, babam Kemal Dilbaz, ikisi de rahmetli oldu.
Nami Dilbaz. Evet.
Ben ikinci kuşak.
Evet.
Ben onların yanında yetiştim.
Evet.
Yani film çekme işini, e, bu Majestic'in öncesinde Rüya Sineması.
Ha, Rüya Sineması biliyorum.
Bir otuz beş sene orada sinemacılık yaptık.
Evet.
E, filmcilik yaptık. Amcam ölene kadar Yılmaz Güney'le de on yedi on sekiz tane film çektik.
Siz de oynamışsınız galiba.
E, ben de oynadım. Şöyle, şöyle oynadım ben.
Senaristliğiniz de var.
E, Yılmaz abiyle beraber Ürgüp'e gittik.
Sene kaç? Hatırlıyor musunuz?
E, yetmiş senesi falan. Oraya gittik. Orada Acı filmini çekecektik.
Oo.
Fatma Girik'le beraber.
Evet, evet.
Rahmetli amcam orada. Acı filmini çektik. Ben daha ziyade, e, prodüksiyon işiyle, yani mekan ayarlama, e, öğle yemeklerini ayarlama, yatmaları bilmem ne falan, o işlerle koşturuyorum. On yedi, perde arkası on yedi on sekiz yaşında bu işlerle uğraşıyorum.
Perde arkası diyelim.
Tabii Ürgüp gibi bir yerde çalışırken de bir yerde bir eleman eksikliği oldu herhalde. Şahinciğim dedi, bunu da sen oynar mısın dedi.
Yılmaz Bey diyor değil mi size?
Yılmaz abim diyor.
Evet.
Tabii Yılmaz abi dedim. İşte bana da orada ufak bir rol verdi. İşte Fatma Hanım'la beraber Yılmaz abim. Oynadık, bitirdik, çektik. Sonra amcama dedi ki kafamda bir film daha var. Bunu da çekelim. Gelmişken buraya. Ürgüp'te güzel mekan, o peri bacaları falan.
Tabii.
E, amcam dedi ki para meselesi, sermaye benim o kadar. Ben kendime çekiyorum dedi. Ee, bir takım arkadaşlarını çağırdı. İstanbul'dan Bilal İnci, Reha Yurdakul, ee,
Evet.
Ben işte falan. Ağıtı çektik sonra. Acıdan sonra da ağıtı çektik. Yine orada bana bayağı bir rol verdi.
Sizdeki yeteneği de keşfetti. Hani sahne arkasında değil aslında olaya dahil oldu.
<laughs> Ben yine o filmde yine sahnenin arkasındayım ama e, yine bu şeyi bekletti. Orada altmış beş gün kaldık Yılmaz abiyle beraber.
Nasıldı Yılmaz Güney'le çalışmak?
Çok iyi.
Çok iyi.
Yani e, bu işin bu işin e, şeyi e, hastası.
Rahat konuşamıyorsanız maskenizi çıkarın.
Yani ömrünü vermiş, hayatını vermiş.
Ömrünü vermiş değil mi?
Çok seviyor bu filmi.
Bazıları şey diyor, zordur Yılmaz Güney'le çalışmak, yani şöyle disiplinlidir falan. Böyle bir şey yaşadınız mı?
Ben pek yaşamadım ama var öyle şeyler var tabii. Mesela bizim o altmış dokuz yetmişli yıllarda e, negatif vardı. Negatife çekilirdi film.
Ha evet, evet.
Sonra pozitif kopya basılır sinemalar için. Şimdi dijital makineler geldi. Artık öyle, şunu söyleyeceğim yani mesleğine bu kadar aşıktı ki e, birkaç gün çektiği filmleri otobüs firmasına verirdik, İstanbul'a gelirdi.
Evet.
O negatifler, çekilen negatifler yıkanır, kopya basılır.
Ne emek.
Ürgüp'te bir ufacık bir sinema var. Orada otururduk, seyrederdik. Ne çektik, ne yaptık. Beğenecek yerler, beğenmeyecek yerler falan. Böyle bu işi çok seven bir insandı.
Ya sevmese hapishaneden film yönetebilir mi değil mi yani?
Evet, evet. Ee, yani böyle ben işte on yedi on sekiz yaşında, on altı yaşında Yılmaz abimle bu şekilde çalıştım. Efendime söyleyeyim.
Dostluğunuz devam etti.
Etti etti İstanbul'da da çalıştım. Efendime söyleyeyim. Kayseri'de çalıştık. Mesela geçen bir arkadaş bir resim getirdi. Onu size vereyim ben. Ee, Güney Ölüm Saçıyor. Yılmaz Güney, Yılmaz Köksal, ee, Yılmaz Atadeniz yönetmen.
Oo süper.
Oradaki arkadaşlar gör. Gencecik çocuklar. Yani bu tür filmler çekerdik. Ee, bir de Türkiye'de beş tane bölge vardı. İzmir, Samsun, Adana bölgesi, Ankara bölgesi. Bu bölgelere filmler verilir. O bölgelere kendi şeyinde, internetinde şey yapar, çalıştırırdı. Bunun haricinde işte Rüya Sineması'nı çalıştırdık.
Kaç sene toplam? Yani babadan aldığınızdan itibaren, yani ömür altmışlı yıldan fazla herhalde.
altmış dokuz yaşındayım. altmış dokuz yaşındayım. Demek ki on yedi olsa elli senedir falan bu işin içindeyim.
Daha fazla bile muhtemelen.
Biraz daha fazla oluyor tabii. Ee,
Sinema nereye gidiyor? Size göre.
sinemanın gidişi çok kötü. Hele bu pandemiden dolayı e, çok kötü.
Evet.
Ben e, Rüya Sineması'nda çalışırken kiracıydık o zaman. Hep kafamda şu vardı. Kiralık burası, bir gün gideceğiz. Filmi ve nitekim otuz beş sene sonra büyük bir inşaat şirketi geldi, aldı elimizden. Ben burayı aldım. İki binayı birleştirdim. Çok mücadele verdim.
Kaç yıldır tam olarak burası?
iki bin üçte açtım burasını.
iki bin üç, evet.
Ama bir sekiz on sene mücadele verdim ondan önce.
Tabii.
Sinema yapabilmek için.
Evet.
Hele bu devirde sinema yapmak,
Mucize ötesi bir şey.
çalıştırmak, ruhsatını almak çok mucizevi bir şey.
Filmleri getirmek tabii.
Ve düşünebiliyor musun nereye geldik? Bir Beyoğlu sinemasıyla ben açık.
Onu söylüyorum işte.
İstiklal Caddesi'nde bütün sinemalar kapalı ama haklı. İnsanlar korkuyor pandemiden dolayı.
Pe- peki pandemi olmasa da yaşanıyordu bir şeyler de ne eksikti?
Ee, şöyle yaşanıyor. E, bu son gelen teknik yok mu teknik? Şimdi şurada durduğunuz zaman insanlar geliyor mesela. Filmlere bakıyor, duruyor bir fragmanını seyredeyim. Filmlerin fragmanını seyrediyor.
Yetiyor.
Telefonda.
Evet.
Veya e, daha vizyona girmeden, sinemaya gelmeden kaçak göçek şeylere düşüyor.
Bir esas mesele de o zannediyorum. Ahlak olarak değil mi?
Yani tabii canım.
Doğru doğru bulmuyorsunuz siz de bu kadar emek yaşadıktan sonra.
Tabii canım. Tabii. Ya ama mesela benim büyük oğlum sinema okudu Amerika'da.
Maşallah, evet.
Ee, yabancı film ithal ediyoruz. Küçük Emrah'la da ben çok film çektim. İlk filmlerini de biz yaptık babamla beraber.
Öyle mi? Siz yaptınız. Evet.
Küçük Emrah'la. altı yedi tane film çektik. Ee, mesela bir tanesini söyleyeyim. Ee, Hint filmi aldık. Hint filmi aldık. Ee, Raj Kapoor'un torunu.
Ha, Avaremo.
Avare, Avare torunu. Daha sinemalara çıkmadan
Düştü değil mi?
kanalda oynamaya başladı. Hem de bir, iki, üç sefer ispat ettik, yakaladık. RTÜK yakaladı, bastık, ettik, mahkemeye verdik, kazandık. Beş kuruş para alamadım. Yani e, mahkemede ne var canım diyor, televizyonda oynadıysa daha iyi diyor, senin için reklam. Ya arkadaşım bu film bedava vermiyor, telif hakkı var.
Reklam. E bunun telif hakkı.
Sinemada oynayacak. Daha sansürün ne olduğunu bilmiyor. Televizyon kanalı kurmuş adam ama sansürün ne olduğunu bilmiyor. Alıyor, e, şeyden marketlerden alıyor, dublaj yapılmış filmleri kanalında oynuyor. Yani
Ya merdiven altı diyelim her iş gibi. Değil mi?
evet, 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 evet.
En basit dille. Peki o büyük oğlunuz hala Amerika'da mı?
Hayır, burada beraberiz.
Ha.
O üçüncü kuşak oluyor.
Üçüncü kuşak. Fırat Bey o mu?
Evet, evet, evet.
Ha tamam, o da yani okumuş. Sinema okumuş yani, anladım.
Tabii, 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 tabii. Çok güzel filmler e, şey yaptı. Mesela geçen sene E, Maşa ile Koca'yı getirdi. Ne kadar güzel iş yaptı.
Yok, ben bazı filmleri şeyden, e, Beyoğlu'ndan önce görüyorum sizde de, yani gösterimleri.
Evet.
Mesela bugün Russell Crowe'u izleyeyim dedim. Sabah sizi bulamamıştım. O bir yasal bir şey varmış, oynamıyor zaten. Hani diğer gösterim yerlerinde de yok. Haftaya girecek galiba.
Sansürden çıkamamışlar.
Galiba evet.
Yani sansürden çıkmadan hiçbir yerde oynayamaz. Ama öyle bir düzen var ki e, maalesef
Normal o. Maalesef. Peki bu kadar emekçisiniz. Yani ne yapmak lazım düzeni, yani eski eskisi gibi olmayacak ama daha e, nitelikli hale nasıl getirebiliriz? E, neler yapmalıyız? İnsanlara önereceğiniz şeyler.
yani biraz e, ama nasıl olur ya? Çok da masraf ediyoruz. Dijital makineler, koltuk düzenleri bilmem ne ama yani insanlar gelmiyor.
Evet, ben Ali Bey'e konuştum makiniste.
Yani
Kristal makinemiz yurt dışından gelen dedi, perdemiz, her şeyimiz son sistem.
hepsi hepsi
Hepsi yani çok temiz. İçeri geldik. Fellini haftasında bir hafta burada bizi ağırladınız, sağ olun.
düşün on kişi on beş kişi bedava film oynuyoruz, gelmiyor.
Gelmiyorlar, evet.
Dünyanın en büyük sanatçısının filmlerini oynuyoruz bedava. Gelmiyor. İnsanlar
Kolaycılığa Türk değil mi?
evet oturuyor evinde, televizyonda seyrediyor, telefonunda seyrediyor bilmem ne falan. E sadece biz değil, sanatçılar da aynı.
Değil mi? Esas orada mesele zaten.
Sanatçılar da aynı. Oo. Mesela buraya o türkücü Ferhat Güzel gelir, dertleşir bazen de, dertleşir bazen.
Görüyorum birkaç kere, evet.
Eskiden ne bileyim ekstralar oluyor, sahneye çıkıyor, televizyona çıkıyor, paralar kazanılıyor. Şimdi hayır. Açıyor telefonu. Envai şey, hangi sanatçı istiyorsan burada hazır. Hangi film istiyorsan burada hazır.
Şimdi şimdi teknoloji güzel, kolaylık her şeye bakımdan. Şimdi gidemeyen için bile alışverişini ya da işte banka işlemlerini falan yapabiliyorsunuz. Ama emek şeyine girdiğiniz zaman şöyle olabilir mi? Belki ileride bir program yüklenecek, diyecekler ki işte e, şu filmi çekiyorum, şekerler oynuyor, şu anda başlıyorum, çektim, düşündüm, yaptım. Buraya doğru gidiyor galiba, değil mi?
Yaptınız. Yaptınız. Daha sinemaya giriyor, ilk gününden çalmaya başlıyorlar.
Hah, bir de bu var.
Hemen çalıyor ve vizyona koyuyor. Geçen hafta işte bir film oynuyoruz. İnternette oynuyor abi dediler.
Şimdi bize basın gösterimlerinde mesela hani ön bilgi, hani zaten normal seyircide telefon falan açması yasak, görüntü alması. Peki nasıl yapıyorlar bunu?
Herhalde makinistlerle içeride anlaşıyorlar, para veriyorlar.
İçer, değil mi? İçeride olması lazım.
Bir ara çok sıkı denetim vardı. Şimdi onu da bıraktılar. Yoksa biz e, şeyle beraber basın gösterisi yapardık. E, İstanbul Festivali'nde Atlas Sineması Beyoğlu, ben oynardık.
Tabii tabii.
Hepsi bitti. Şimdi onlar da dijital şeyden artık sinemada falan girmiyorlar.
Şunu diyebilir miyiz? Denetimlerin artması gerekiyor diye.
O da artması gerekiyor da bir de insanlar gelmiyor.
Bir
Yani zaman ayırmıyor sinemaya, tiyatroya.
insanlar... Şimdi Ali Bey şöyle bir şey söylemişti makinist olarak da o da çok, çok gözlemlediği için siz de keza öylesiniz. İnsanlar koptu dedi, iyi film de çıkmadığı için. Şimdi süreçte bakıyoruz yeni vizyona yönetmenlerimiz de çok iyi filmler de çıkıyor. Son üç dört yıldır da çok iyi filmler var. Ee, düşünüyor musunuz böyle bir dönem e, koptuğunu, insanların sinemadan uzaklaştığını, hani televizyon da etkendi ama e, iyi filmlerin kalitesinin de düştüğünü düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum, iyi filmlerin kalitesi düştü. Burada çok oynuyorum ben. Yani beş altı tane e, ödül almış filmler.
Evet.
Yani bu işin hastası olan sekiz on kişi geliyor.
O kadar.
O kadar.
O zaman e- e- eğitim meselemiz var demek ki.
Gelmiyorlar yani.
Yani bakış, algı.
Yani aylar önceden yer ayrılırdı. Bilet alırlardı o festival. İstanbul Festivali düşünebiliyor musun? Kuyruklar dışarıda olurdu.
O da internet üzerinden yapılıyor şimdi pandemi dolayısıyla.
Evet, iş. Kuyruklar dışarıda olurdu. Şimdi hepsi bitti. Yok. Hepsi bitti. Ve düşünebiliyor musun? Şurada çay kahve satıyorum. İşte hanımefendi fal bakıyor. Bilmem ne falan. Elektriğimi kurtarayım, suyumu kurtarayım. Tamam, kiram yok ama
Sanatın içine neleri sokuyoruz değil mi esasında?
neleri sokuyorum ve e, hükümet tiyatrolarda eğlence vergisini kaldırdı, sıfırladı.
Yaşamda kalabilmek için.
Sinemada yüzde yetmiş falan düşe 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 yüzde ona düştü. Şimdi normal bir esnaf gelir vergisi verirken ben iki vergi ödüyorum.
Nedir onlar?
Eğlence vergisi belediyeye. yüzde on eğlence vergisi ödüyorum. yüzde on eğlence vergisini ödüyorum. Ona göre biletimi veriyor benim. Her sattığım bilete yüzde on veriyorum. K D V on sekiz ödüyorum. Yani hükümet mobilyaya, arabalara bilmem nelere K D V sekiz yapıyor, beş yapıyor, sıfırlıyor. İnşaatlarda bilmem ne. Sinemada yok. Kültür merkezi değil mi ben? on sekiz K D V'm var benim halen.
Ağır tabii ya.
on sekiz K D V'm. yüzde on eğlence vergim var. Bunların kaldırılması lazım. Ha, tiyatroda sıfırlattı. Çok güzel oldu ama
Sinemaya da diyoruz yedinci sanata değil mi?
istiyoruz ama yok sürekli. <laughs>
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı bize? Size sohbet çok güzel. Gene yaparız da.
Yani ben istiyorum ki e, sinemada bazı şeylerde kolaylık olması lazım. Eğlence vergisi olmasın, K D V ne bileyim sıfırlansın. Diğer meslek dallarında olduğu gibi sıfırlansın ayakta kalabilmek için. Yani biraz e, bildiğim kadarıyla bu turizm belgeli otellerde falan su, elektrik bunların yarı parası alınıyor turizm belgeli olan yer.
Sinema için de bir öncelik tanınsın diyorsunuz.
Sinema yani kiradan stopaj almasın, elektrikten biraz azalsın, sudan azalsın.
Buradan da bir sesimizi duyuralım o zaman.
Ve Mart ayında, yirmi Mart'ta kapattık.
Evet, öyleydi.
Hükümetin şeyle.
Evet.
altı yedi ay kapattık.
Evet.
Elektriğimi de ödedim, suyumu da ödedim. <laughs> Yani yok. Destek yok. Sinemaya destek yok. Çok tiyatrolar kapanıyor. Haberiniz var mı?
Tabii var.
Yani sinema gibi, yani ben şimdi mal sahibiyim diye hani şey olsun diye kiram yok diye açıyorum.
Aynen öyle.
Hiç kimse açmıyor.
E tiyatro yapıp para kazanamayanlar var yani.
Kazanamıyor.
Bu hep hepsi bir bütün.
Kazanmıyor. Kazanmıyor.
Bir bütün.
Yemin ediyorum bak, bir kişi iki kişi geliyor. Eskiden hep oynardık. Bir kişi iki kişi. Şimdi o içeride yanan bir lamba var. Dünyanın parası.
Ya ben bile gelirken düşündüm Russell Crowe'un filmini e, izleyeceğim zaman acaba izleyici var mı? Çünkü kanyon falan göstermiyor eğer bir kişi gelirse. Bakın kanyon diyorum.
Ama, ama haklı.
Kan Cinemaximum bir kişi gelirse göstermiyor. Siz küçücük bir yerde bunu düşünüyorsunuz yani elinizde olsa.
Haklı, niye haklı? Çok pahalı.
Tabii.
Yani yedek parçası, makinesi, lambası. Bir de makineye süre koymuşlar. Atıyorum bu makine yüz elli tane film oynatabilir. yüz elliden sonra kart doluyor, bitiyor.
Öyle mi? Ha.
Evet, kart bitiyor. Ne yapmamız lazım? İsviçre'den, İngiltere'den o kart gelecek. Makineme takacağım, tekrar yüz elli tane film oynayabileceğim. Böyle standart. Ee, içindeki lamba saatli. Bilmem kaç bin saat yanıyor, ondan sonra bitiyor. Ve Türkiye'de yok bunlar. İthal oluyor, dışarıdan gelecek. Gelene kadar bekliyorsun. Ve çok pahalı, euro üzerinden.
O zaman Kültür Bakanlığı'nın da, e, özellikle e, evet bin dokuz yüz elli onu çektim evet.
Eski makinelerimiz göre eski makinemiz.
Kömürlü.
Ne kadar güzeldi. Arası dişli sıyırırdı, tornacıya götürürdün, tornacı yapardı. Kömürlü veya lambalı. Yüzyıllarca gitmiş. Dünyayı doyurmuş. Ne zaman bu dijital çıktı?
Ama her şey var, hiçbir şey yok. Peki çok te- evet.
Çok zor. Çok zor. Ayakta kalmak çok zor.
Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz için.
Ne? Bir şey mi var? Tamam. Rica ederim. Tamam.
Teşekkür ediyoruz.